Empati, başkasının duygularını hissetme ve anlamlandırma becerisidir. Empatlar, çevresindekilerin acılarını içselleştiren, onları anlamaya çalışan kişilerdir. Ancak sürekli başkalarının duygularını taşımak zamanla tükenmeye sebep olur. Bu tükenmişlik, empatiyi pasif bir fedakarlıktan çıkarıp güçlü bir direnişe dönüştürebilir. İşte bu noktada tükenmiş bir empatın gücü, narsistin asla hayal edemeyeceği kadar tehlikeli hale gelir. Carl Jung'a göre her insanın bir gölgesi vardır. Yani bastırılmış, görmezden gelinmiş karanlık tarafı. Empatlar genellikle gölgelerini saklamaya çalışır çünkü başkalarına zarar vermek istemezler. Ancak tükenmiş bir empat gölgesiyle yüzleşmeye başladığında hem kendini hem de karşısındakini şaşırtacak bir güce ulaşır. Bu güç, narsistin manipülasyonlarını boşa çıkarır. Narsistler, empatik insanların sabrını ve anlayışını sömürerek kontrol sağlamaya çalışır. Fakat empat tükenip sabrı kalmadığında beklenmedik şekilde sınır koymayı öğrenir. Bu, narsistin en korkmadığı şeydir çünkü gücü kaynağını kaybeder. Empat artık yalnızca anlayan değil, aynı zamanda korunan bir kişidir. Bir örnek düşünelim. Bir empat, yıllarca narsist bir partnerin bencil davranışlarını tolere eder. Fakat bir gün sabrı biter ve net bir şekilde artık sana hizmet etmeyeceğim der. İşte o an narsist tüm kontrolünü kaybeder. Çünkü en güçlü silahı, empatin anlayışı artık kullanılmaz hale gelmiştir. Bu videoda tükenmiş bir empatın neden bu kadar güçlü hale geldiğini Jung'un psikoloji anlayışıyla birlikte ele alacağız. Eğer siz de empatiyle tükenmişliğin nerede buluştuğunu merak ediyorsanız sonuna kadar bizimle kalın. Videonun sonunda sizden küçük bir ricam olacak. Eğer bu içerik size faydalı olursa yorumlara düşün ve sus yazın. Empatlar ve narsistler arasındaki ilişki çoğu zaman görünmez bir denge üzerine kuruludur. dört. Karşısındakinin duygularını anlar, onu yumuşatmaya çalışır. Narsist ise bu anlayıştan beslenir ve onu kontrol etmek için kullanır. İlk bakışta bu, empatın fazla verici, narsistin ise fazla alıcı rol üstlendiği bir denklem gibi görünür. Ancak gerçekte bu denge sağlıksızdır. Çünkü empat sürekli veren, narsist ise sürekli alan taraftır. Psikolojide bu tür ilişkiler karşılıklı bağımlılık, codependency olarak tanımlanır.
dört. Narsisti değiştirebileceğini düşünür. Narsist ise empatın sınırsız sabrını kendine alan açmak için kullanır. Bu döngü her iki tarafın da alışkanlıklarını pekiştirir. Fakat aslında empat burada büyük bir yük taşımaktadır. Carl Jung'a göre insan sürekli başkasının duygularını taşırsa kendi gölgesini, yani kendi ihtiyaçlarını bastırır. Empatlar tam da bunu yapar. Kendi benliklerini geri plana atar, narsistin ihtiyaçlarına öncelik verir. Ancak bu durum sürdürülemez. Çünkü insanın kendi duygularını yok sayması zamanla içsel bir patlamaya yol açar. Bir örnek düşünelim. Empatik bir eş, narsist partnerinin her isteğini yerine getirir. Onu incitmemek için sessiz kalır. Zamanla kendi sınırlarının yok olduğunu fark etmez. Fakat bu sessizlik yalnızca narsistin kontrolünü güçlendirir. Empat görünüşte sakin, aslında içten içe tükenmektedir. Narsistler empatların bu tavrını bir zayıflık olarak görür. Onlara göre karşı taraf susuyorsa bu itaat ettiği içindir. Oysa gerçekte empat sabırla yüklenmekte ve kendi içinde biriktirmektedir. Bu yanlış algı narsistin en büyük hatasıdır. Çünkü tükenmiş empat artık eskisi gibi pasif kalmaz. Stoacı bilgelikte de benzer bir uyarı vardır. En sakin göl, en büyük fırtınayı saklayandır. Empatlar da böyledir. Uzun süre sakin görünürler fakat tükenme noktasına geldiklerinde bu sakinlik bir direnişe dönüşür. İşte narsistlerin asla beklemediği tehlike burada ortaya çıkar. Psikolojik denge açısından bakıldığında bu ilişki aslında empatın uyanışı için bir fırsattır. Çünkü sınır koymayı öğrenmeyen bir empat kendini sürekli kurban rolünde bulur. Ama bu döngü kırıldığında empat kendi gücünü fark eder ve narsistin tahakkümü sona erer. Sonuç olarak empat ve narsist arasındaki gizli denge aslında kırılmaya mahkumdur. Empat sürekli verici olmaya devam edemez. Tükenme anı geldiğinde denge bozulur ve kontrol tamamen değişir. Narsistin hiç hesap etmediği güç işte bu noktada ortaya çıkar. Empatlar, başkalarının duygularını anlamak ve yüklerini hafifletmek konusunda olağanüstü bir beceriye sahiptir. Ancak bu sürekli vericilik zamanla empatın kendi enerjisini tüketir. Başta fark edilmez çünkü empat, başkalarına yardım etmekten mutluluk duyar. Fakat Jung'un da belirttiği gibi insan kendi gölgesini, yani bastırdığı ihtiyaçlarını görmezden geldiğinde bu içsel bir çatışmaya yol açar. Tükeniş süreci genellikle sessiz başlar. dört. Önce basit bir yorgunluk hisseder, sonra duygusal tükenmişlik yaşamaya başlar. Kendi ihtiyaçları göz ardı edildiği için bir boşluk hissi gelişir. İslam'da da benzer bir öğüt vardır. Kendine zulmetme.
Empatlar çoğu zaman farkında olmadan kendilerine zulmederler. Çünkü kendi ruhlarını ihmal ederler. Bir örnek düşünelim. Empat, iş yerinde herkesin sorununu dinler. Arkadaşlarının yükünü taşır. Evde partnerinin dertleriyle ilgilenir. Gün sonunda kendisine hiç vakit ayıramaz. Başta bunu sabır ve fedakarlık zanneder ama zamanla kendisini değersiz hissetmeye başlar. Bu, tükenişin en belirgin işaretlerinden biridir. Psikolojide bu duruma duygusal tükenmişlik sendromu denir. Araştırmalar, empatik kişilerin başkalarının duygularını sürekli taşımalarının stres hormonlarını yükselttiğini ve uzun vadede depresyon riskini arttırdığını gösteriyor. Yani empatın tükenişi yalnızca ruhsal değil, bedensel sonuçlar da doğurur. Narsistlerle olan ilişkiler bu süreci daha da hızlandırır. Çünkü narsist, empatın sınırlarını görmez ve sürekli daha fazlasını talep eder. Dört hayır diyemez, kendini geri plana atar. Bu bir yandan fedakarlık gibi görünür ama aslında içsel bir çöküştür. Narsist bu çöküşü güç olarak algılasa da gerçekte empatın içindeki sabır tükenmektedir. Carl Jung, insanın kendini gerçekleştirmesi için gölgesiyle yüzleşmesi gerektiğini söyler. Empat tükenme noktasına geldiğinde gölgesinde bastırdığı kendi ihtiyaçları gün yüzüne çıkar. Bu bir kırılma anıdır. Ya kurban rolüne saplanıp kalır ya da kendi sınırlarını keşfederek yeni bir güce dönüşür. Günlük hayattan bir örnek. Empat, yıllarca çevresine koşmuş bir kişidir. Bir gün artık telefonlara cevap vermez. Sürekli hayır demeye başlar. Bu ani değişim başkalarını şaşırtır ama aslında empat için bir özgürleşme anıdır. Tükeniş, aynı zamanda yeniden doğuşun işaretidir. Sonuç olarak empatın tükeniş süreci sancılıdır ama gereklidir. Bu süreç, onu kendi sınırlarını görmeye zorlar. Tükenmiş empat artık sadece başkaları için değil, kendisi için de yaşamaya başlar. İşte tam da bu noktada narsistin hiç hesap etmediği güçlü bir dönüşüm gerçekleşir. Carl Jung'un psikoloji anlayışında gölge kavramı insanın bastırdığı, kabul etmek istemediği taraflarını temsil eder. Empatlar genellikle kendi gölgelerini inkar ederek yaşarlar. Çünkü kendilerini fedakar, anlayışlı, saz, sabırlı kimlikleriyle tanımlarlar. Oysa gölgelerinde öfke, hayır diyememe ve bastırılmış ihtiyaçlar vardır.
Tükenme anı geldiğinde ise empat bu gölgeyle yüzleşmek zorunda kalır. Empatın gölgesiyle tanışması aslında uyanışın başlangıcıdır. Yıllarca sessiz kalan, sürekli veren bir kişi artık kendi haklarını fark etmeye başlar. Bu farkındalık narsistin en çok korktuğu şeydir. Çünkü empat gölgesini kabullendiğinde artık sadece anlayan değil, aynı zamanda sınır koyan bir insana dönüşür. Bir örnek düşünelim. Empat sürekli ben kırmak istemem diyerek sessiz kalıyordu. Fakat tükenince içindeki öfkeyi fark etti ve bu öfkeyi yıkıcı değil, yapıcı bir güç olarak kullandı. Artık karşısındakine açıkça hayır diyebiliyor. İşte gölgeyle yüzleşmenin getirdiği güç budur. Psikolojide bu süreç bütünleşme olarak adlandırılır. İnsan gölgesini inkar etmez, onunla barışır ve hayatına dahil eder. Jung'a göre gerçek olgunluk yalnızca ışığı değil, karanlığı da sahiplenmektir. dört. Bu sürece girdiğinde narsistin manipülasyonlarına karşı bağışıklık kazanır. Narsistler empatın pasif kalacağına inanır. Çünkü empat yıllarca öyle davranmıştır. Ama gölgeyle yüzleşmiş bir empat artık pasif değildir. Kendi değerini savunur. Bu narsistin oyununu bozar. Çünkü narsist kontrol edemediği bir kişiden korkar ve paniklemeye başlar. Bir başka örnek. Yıllarca sessiz kalmış bir empat, bir gün partnerine artık beni küçümsemeni kabul etmiyorum dediğinde bu basit söz aslında gölgenin kabulüdür. Narsist için bu küçük bir cümle değil, tüm dengeyi sarsan bir güçtür. Çünkü empat artık kurban değildir. Stoacılıkla da paralel bir anlayış vardır. İnsan yalnızca dışarıya değil, kendi içine de hakim olmalıdır. Gölgesini fark eden bir empat, içsel hakimiyetini kazanır. Bu hakimiyet başkalarının üzerindeki etkisini de dönüştürür. Sonuç olarak Jung'un gölge arketipi, empatın uyanışının anahtarıdır. Tükenmiş empat gölgesini kabul ettiğinde, narsistin hesap edemediği bir güce dönüşür. Artık yalnızca anlayan değil, aynı zamanda koruyan ve gerektiğinde mücadele eden biridir. Empatların en büyük zayıflığı, başkalarını kırmamak adına sınır koyamamalarıdır. Onlar için hayır demek çoğu zaman suçluluk duygusuyla eşdeğerdir. Bu yüzden narsistler empatların bu boşluğunu kullanarak daha fazla talepte bulunur. Ancak tükenmiş bir empat artık sınır koymayı öğrenir. İşte bu öğrenme süreci narsistin en büyük kabusudur. Sınır koymak empatin zayıflığını değil, olgunluğunu gösterir. Çünkü insan başkasını memnun etmek için değil, önce kendi değerini korumak için yaşamalıdır. Jung'un da vurguladığı gibi bütünlüğe giden yol hayır demeyi öğrenmekten geçer.
Tükenmiş empat artık kendi bütünlüğünü korumak için sınırlarını belirler. Bir örnek düşünelim. Empat, yıllarca iş arkadaşlarının ek görevlerini üstlendi. Fakat tükenince bunu yapmam benim sorumluluğum değil, dedi. Bu basit söz aslında büyük bir dönüşümün işaretidir. Çünkü artık başkalarının yükünü taşımayı reddetmektedir. Psikolojide sınır koymak, sağlıklı ilişkilerin temelidir. Araştırmalar sınırlarını koruyabilen kişilerin hem daha az manipüle edildiğini hem de daha tatmin edici ilişkiler yaşadığını gösteriyor. Empat sınır koymayı öğrendiğinde narsistin oyun alanı daralır. Çünkü manipülasyon artık işe yaramaz. Narsist için en büyük şok empatın kararlılığıdır. Eskiden sessiz kalan, her şeye katlanan kişi artık net bir şekilde burada dur dediğinde narsist tüm gücünü kaybeder. Çünkü onun en büyük silahı, empatin anlayışı ve sessizliği artık yoktur. Bir başka örnek. Partnerine her tartışmada geri adım atan empat, bir gün artık bu şekilde konuşmana izin vermeyeceğim dediğinde narsist karşısında bambaşka birini görür. Bu söz bir meydan okuma değil, sınırın ilanıdır. Ve narsist sınırları aşamadığında kontrolü yitirir. Stoacı felsefede de sınır koymak önemli bir erdemdir. Kendi kontrolünde olanla olmayanı ayır derler. dört. Sınır koyarak kendi kontrolünde olanı sahiplenir. Bu yalnızca narsiste karşı değil, hayatın tüm ilişkilerine karşı daha güçlü bir duruş sağlar. Sonuç olarak sınır koymayı öğrenen empat, narsistin tahakkümünü yıkar. Artık kurban değil, kendi yaşamının hakimi olmuştur. Bu, narsistin en çok korktuğu şeydir. Kontrolün tamamen kaybolması. Narsistler ilişkilerini kontrol üzerine kurar. Empatların sabrı, sessizliği ve sürekli vericiliği onların bu kontrolünü kolaylaştırır. Ancak empat sınır koymaya başladığında narsist ilk kez kaybetme duygusuyla tanışır. Bu kayıp narsist için yalnızca ilişki değil, benlik algısının sarsılması anlamına gelir. Çünkü narsist değerini başkalarını yönetmekten alır. Kontrol kaybı yaşayan narsistler genellikle panik tepkiler gösterir. Bunlar arasında inkar, daha fazla manipülasyon, yalvarma ya da saldırganlık olabilir. Bir örnek düşünelim. Yıllarca partnerini yöneten narsist bir gün artık benden uzak dur cevabını aldığında önce inkar eder. Ben öyle biri değilim. Sonra manipülasyona başvurur. Ama sensiz yaşayamam. İşte bu döngü kontrolün kaybedildiğini gösterir. Psikolojide bu durum narsistik yaralanma olarak adlandırılır. Narsist, empatin reddiyle kendini değersiz hissetmeye başlar. Bu değersizlik duygusu öfke patlamalarına ya da aşırı duygusal tepkilere yol açabilir. Ancak fark edilmesi gereken şey, bu tepkilerin narsistin içsel çaresizliğinin göstergesi olduğudur.
Carl Jung'un gölge teorisi burada da devreye girer. Narsist, kendi gölgesindeki değersizlik korkusunu empata yansıtarak yıllarca kaçmıştır. Fakat empat sınır koyduğunda bu gölgeyle yüzleşmek zorunda kalır. Narsist için bu en acı verici andır. Çünkü artık saklanacak bir alanı kalmamıştır. Bir başka örnek, İş yerinde sürekli başkalarını kullanan bir narsist, bir empat çalışanın artık sana yardım etmeyeceğim tepkisiyle karşılaşır. Önce küçümseyerek gücünü göstermeye çalışır, sonra yalvarmaya başlar. Bu panik hali aslında kontrolün elden gittiğinin en net göstergesidir. Stoacılık bu noktada bize önemli bir ders verir. Başkalarının öfkesini kişisel alma. O, onların iç savaşının dışa vurumudur. Narsistin kontrol kaybıyla verdiği panik tepkiler sizinle değil, onun içsel korkularıyla ilgilidir. Empat bunu fark ettiğinde narsistin oyunlarına kapılmaz. Araştırmalar da bu süreci destekler. Narsistik ilişkilerde kontrolü kaybeden narsistlerin yoğun duygusal patlamalar yaşadığı ama uzun vadede bu ilişkilerde güçlerini kaybettikleri gözlemlenmiştir. Yani empatin direnişi yalnızca anlık değil, kalıcı bir kırılma yaratır. Sonuç olarak narsistin kontrol kaybı onun en büyük zayıflığıdır. Tükenmiş empat bu zayıflığı fark ettiğinde artık manipülasyonlara boyun eğmez. Narsistin panik tepkileri güç değil çaresizliğin işaretidir. İşte bu noktada denge tamamen değişir. Tükenmiş bir empat artık eski empat değildir. Yıllarca sessiz kalan, başkalarını anlamak için kendi sınırlarını hiçe sayan kişi, tükenme noktasında bambaşka bir güce evrilir. Bu güç yalnızca narsistin değil, çevresindekilerin de beklemediği bir dönüşümdür. Çünkü empat artık yalnızca hisseden değil, aynı zamanda eylem alan bir insana dönüşmüştür. Carl Jung'un gölge anlayışına göre insan bastırdığı tarafıyla yüzleştiğinde gerçek dönüşüm başlar. Tükenmiş empat, gölgesindeki öfkeyi ve sınır koyma isteğini keşfeder. Bu öfke yıkıcı değil, yapıcı hale gelir. Artık empat, kendisini sömüren ilişkileri reddeder ve kendi değerini korumak için kararlı adımlar atar. Bir örnek düşünelim. Yıllarca narsist partnerinin sözlerini sineye çeken empat, tükenme noktasında bitti der ve ilişkiyi terk eder. Bu karar narsist için şok edicidir. Çünkü o empatın hiçbir zaman gitmeyeceğini sanmıştır. Oysa tükenmiş empat en büyük gücünü tam da bu kararlılıkta gösterir.
Psikolojik olarak bu dönüşüm, özgüvenin yeniden inşasıdır. Empat artık başkalarının duygularıyla değil, kendi ihtiyaçlarıyla da ilgilenir. Bu, narsist için tehlikelidir. Çünkü kontrol tamamen ortadan kalkar. dört. Bağımlı olmaktan çıkar ve özgürleşir. Stoacıların bakış açısıyla da bu dönüşüm değerlidir. Kendini tanıyan zincirlerini kırar derler. dört. Kendi değerini fark ettiğinde dışarıdan gelen hiçbir manipülasyonun etkisi altında kalmaz. Bu noktada narsistin tüm oyunları etkisiz hale gelir. Bir başka örnek. İş yerinde herkesin yükünü üstlenen empat, tükenince yalnızca kendi görevini yapmaya başlar. Önceden bu bencilce görünebilirdi. Ama aslında bu sağlıklı bir öz koruma davranışıdır. Zeki ve uyanmış empat, kendi hayatını merkeze koymayı öğrenmiştir. Narsistler için bu dönüşüm korkutucudur. Çünkü empat artık kurban değildir. Aksine kendi hayatının lideridir. Tükenmiş empat hem daha güçlü hem de daha bağımsız hale gelir. Bu durum narsistin asla hesap edemeyeceği bir sonuçtur. Sonuç olarak tükenmiş empatın tehlikesi, onun artık manipülasyona kapılmayan, kendi değerini bilen bir insana dönüşmesidir. Jung'un dediği gibi, karanlıkla yüzleşen insan ışığının farkına varır. Tükenmiş empat işte tam da bu ışığın sahibi olur. Tükenmiş bir empat, aslında kendini keşfetmiş bir insandır. Yıllarca başkalarının yükünü taşıyan, narsistlerin oyunlarına sabreden empat, tükenme noktasında bambaşka bir güce dönüşür. Artık yalnızca anlayan değil, aynı zamanda kendi sınırlarını koruyan, gerektiğinde hayır diyebilen biridir. Bu dönüşüm, narsistin asla beklemediği ve en çok korktuğu şeydir. Unutmayın, empati bir zayıflık değildir. Aksine doğru yönetildiğinde en büyük güçtür. Fakat sınırları olmayan empati zamanla sömürülmeye açık hale gelir. Bu yüzden Jung'un öğrettiği gibi gölgenizle yüzleşmekten çekinmeyin. Çünkü kendinizi tüm yönlerinizle kabul ettiğinizde başkalarının sizi manipüle etmesine izin vermezsiniz. Psikolojik araştırmalar da gösteriyor ki tükenme yaşayan empatik kişiler sınır koymayı öğrendiklerinde daha sağlıklı ve dengeli ilişkiler kuruyorlar. Yani tükenmişlik bir son değil, daha bilinçli bir başlangıçtır. Bu başlangıç sizi hem daha güçlü bir birey yapar hem de narsistlerin etkisinden tamamen özgürleştirir. Şimdi sizden küçük bir ricam var. Eğer bu video size faydalı olduysa yorumlara düşün ve sus yazın. Böylece hem düşüncelerinizi bizimle paylaşmış olursunuz hem de bu içerik daha fazla insana ulaşır. Unutmayın, gerçek tehlike narsistte değil, kendi gücünü fark eden empatın dönüşümündedir. Siz de kendi gücünüzü fark edin ve hayatınızı başkalarının değil, kendi değerlerinizin üzerine inşa edin.